HandeErçel, Türk televizyon ve sinema dünyasının parlayan yıldızı, yıllar boyunca hayranlarının kalbini fethetti. Onun gülüşü, enerjisi ve ekrana yansıyan doğal cazibesi, her zaman konuşulmaya değer bir fenomen haline getirdi. Ancak, Hande'nin sahne arkasındaki dünyası, ekranlara yansıyan kadar basit değil. Onun hayatındaki bazı sırlar, henüz geniş kitleler tarafından bilinmiyor. Küçük yaşlardan itibaren sanatla iç içe büyüyen Hande, yeteneklerini keşfetmeye erken başladı. Ailesi, onun sanata olan ilgisini her zaman destekledi ama Hande'nin azmi ve kararlılığı, bu başarı yolculuğunda asıl belirleyici oldu. Eğitim hayatında bile sanata duyduğu tutku, onu diğerlerinden farklı kıldı. Hande'nin sahne performanslarında gösterdiği duygusal derinlik, sadece oyunculuk yeteneğinden kaynaklanmıyor. Onun her rolüne kattığı özgün yorum, hayat deneyimlerinden ve kişisel yolculuğundan besleniyor. Bu nedenle, izleyiciler onun performanslarını izlerken, sadece bir karakter değil, adeta Hande'nin kendi iç dünyasını görüyor gibi hissediyorlar. Hayranlarının çoğu, Hande'nin sosyal medyada paylaştığı renkli ve eğlenceli fotoğraflara hayran kalıyor. Ancak onun günlük yaşamında, ekranlardaki kadar parlak ve mükemmel bir hayat sürmediğini bilmek, bu yıldızı daha insani ve samimi kılıyor. Hande, başarı ve şöhretin getirdiği baskıyı yönetmeyi öğrendi ve bunu yaparken asla kendi değerlerinden vazgeçmedi. Hande'nin en büyük sırlarından biri, işine duyduğu tutkusu kadar özel hayatını koruma çabasında yatıyor. Magazin dünyasında sıkça yer alan haberler, çoğu zaman onun gerçek yaşantısını yansıtmıyor. Hande, sınırlarını korumayı ve hayranlarına karşı saygılı olmayı, kariyerinin temel taşlarından biri haline getirdi. Kamera arkasında, Hande'nin iş ahlakı ve profesyonelliği, onun ekibi tarafından sık sık övülüyor. Setlerdeki disiplinli tavrı, aynı zamanda rol arkadaşlarına ve ekibe olan saygısını gösteriyor. Hande, her sahneyi bir sanat eseri olarak görür ve her detayı titizlikle inceler. Güzelliği ve zarafetiyle dikkat çeken Hande, bu görünüşün sadece bir parçası olduğunu her zaman vurguluyor. Onun asıl gücü, içsel dünyasında saklı olan empati ve samimiyet. Hayranlarına verdiği mesajlar, sadece bir idolun popülerliğiyle sınırlı kalmıyor, insanlar onun sözlerinde ilham buluyor, kendi hayatlarında cesaret ve umut buluyorlar. Hande'nin kariyer yolculuğu, her zaman düz bir çizgide ilerlemedi. Karşılaştığı zorluklar ve engeller, onu daha güçlü ve kararlı biri haline getirdi. Onun başarı hikayesi, sadece yetenekle değil, aynı zamanda azim ve sabırla örülmüş bir yolculuğun ürünü.
Çocukluk yıllarından itibaren aldığı tiyatro eğitimleri, onun sahne hakimiyetini ve oyunculuk derinliğini oluşturdu. Bu eğitimler, onu sadece bir televizyon yüzü değil, gerçek bir sanatçı haline getirdi. Hande, rol aldığı her projede, karakterlerin ruhunu anlamaya çalışıyor ve onları ekrana taşırken kendi yorumunu da katıyor. Hande Erçel'in sırlarından biri, medyanın gözünden uzak yaşadığı kişisel anlarıdır. Sosyal medya paylaşımlarının ötesinde, Hande'nin kendine ait özel bir dünyası var. Bu dünyada, dostluk, aile ve kendini keşfetme ön planda. Hande, bu dengeyi kurmayı başarmış nadir ünlülerden biri. Hande'nin stil anlayışı da, onun karakterini yansıtıyor. Moda seçimlerinde sadece trendleri takip etmiyor, aynı zamanda kendi özgün tarzını ortaya koyuyor. Her kırmızı halı görünümü, sadece bir kıyafet seçimi değil, onun kişisel ifadesinin bir parçası. Hayranlarının merak ettiği bir diğer konu, Hande'nin günlük yaşamındaki sırları. Sabah rutinleri, beslenme alışkanlıkları ve spor programı, onun disiplinli ve sağlıklı yaşam tarzını ortaya koyuyor. Bu yönüyle Hande, genç hayranlarına da ilham veriyor, onlara kendi hayatlarında dengeli olmanın önemini gösteriyor. Hande'nin oyunculuk kariyerinde seçtiği roller, onun karakterini ve değerlerini de yansıtıyor. Toplumsal mesajlar içeren projelere yönelmesi, onun sadece bir yıldız değil, aynı zamanda duyarlı bir sanatçı olduğunu gösteriyor. Hande, ekranlarda izleyiciye ulaşırken, mesajlarını zarif bir şekilde iletiyor. Setlerdeki samimiyeti ve profesyonelliği, onu diğer oyunculardan ayıran önemli bir unsur. Hande, rol arkadaşlarına karşı her zaman saygılı ve yardımsever. Bu tavrı, onun sosyal ilişkilerinde de kendini gösteriyor, ekip çalışmasına verdiği önem, projelerin başarısını artırıyor. Hande'nin bilinmeyen bir yönü de, duygusal zekası ve insanlarla kurduğu bağlarda ortaya çıkıyor. Onun empati yeteneği, sadece hayranlarına değil, çevresindeki insanlara da ilham veriyor. Hande, ilişkilerinde derin bir anlayış ve sabır gösteriyor. Sanat camiasında Hande Erçel, sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda bir rol model. Onun hayatındaki sırları öğrenmek, genç yetenekler için bir motivasyon kaynağı. Başarıya giden yolda disiplin, kararlılık ve samimiyetin önemini gösteriyor. Hande'nin kariyerindeki dönüm noktalarından biri, televizyon dizilerinde kazandığı büyük başarılar. İzleyiciler onun her performansında farklı bir yönünü keşfediyor, duygusal derinlik ve doğal oyunculuk yeteneğini takdir ediyor.
Hande Erçel'in en özel sırlarından biri, sürekli kendini geliştirme arzusu. Yeni projeler, yeni roller ve farklı deneyimler, onun kariyerini canlı ve heyecan verici kılıyor. Hande, her zaman bir sonraki adımı düşünerek hareket ediyor. Onun özel hayatındaki dengeyi koruması, hayranlarıyla olan ilişkisini de güçlendiriyor. Hande, sosyal medyada paylaştığı içeriklerle hem samimi hem de ilham verici bir imaj çiziyor. Hande'nin sırlarından biri, duygusal dünyasında yaşadığı derinlik. Onun hislerini ekrana yansıtması, izleyiciyi büyülüyor ve karakterlerle bağ kurmalarını sağlıyor. Hande, sadece rol yapmıyor, izleyiciyi kendi iç dünyasına davet ediyor. Kariyerinde aldığı ödüller ve başarılar, onun yeteneğini ve azmini tescilledi. Ancak Hande, bu başarıların kendisi için bir son değil, bir motivasyon kaynağı olduğunu her zaman söylüyor. Hande'nin günlük yaşamında yaptığı küçük ama anlamlı alışkanlıklar, onun disiplinli ve odaklanmış karakterini ortaya koyuyor. Kitap okumak, meditasyon yapmak ve spor yapmak, onun hayatında vazgeçilmez ritüellerden biri. Hande'nin arkadaşlıkları ve sosyal ilişkileri, onun kişiliğini tamamlayan önemli bir unsur. Seçici ve değerli arkadaş çevresi, onun hayatındaki dengeyi korumasına yardımcı oluyor. Onun güzellik sırlarından biri, doğal ve sağlıklı yaşam tarzı. Hande, makyaj ve estetik müdahalelerden ziyade, doğallığı ve sağlığı ön planda tutuyor. Hande Erçel'in bilinmeyen bir yönü de, hayırseverlik ve toplumsal duyarlılığı. Sosyal sorumluluk projelerine katılımı ve yardım faaliyetleri, onu sadece bir yıldız değil, aynı zamanda toplum için bir ilham kaynağı yapıyor. Hande'nin kariyer yolculuğunda yaşadığı inişler ve çıkışlar, onun karakterini olgunlaştırdı. Zorluklarla başa çıkma şekli, genç hayranlarına büyük bir ders niteliğinde. Hande'nin moda ve stil seçimleri, sadece görsellikten ibaret değil, onun kendine olan güvenini ve özgünlüğünü yansıtıyor. Her kombin, onun karakterinin bir yansıması. Onun sosyal medya paylaşımları, sadece eğlenceli içerikler değil, aynı zamanda hayranlarına ilham veren mesajlar içeriyor. Hande, takipçilerine her zaman pozitif enerji ve umut aşılıyor. Hande Erçel'in bilinmeyen yönlerinden biri de, onun işine olan tutkusu ve bağlılığı. Rol aldığı projelere duyduğu sevgi, onun performanslarını daha etkileyici kılıyor. Hande'nin hayranlarıyla olan bağı, samimiyeti ve içtenliği sayesinde güçleniyor. O, sadece bir ekran yıldızı değil, aynı zamanda insanların kalbine dokunan bir figür. Hande'nin özel hayatındaki seçiciliği ve dikkatli tutumu, onun imajını korumasını sağlıyor. Bu yönüyle Hande, hem kariyerine hem de kişisel yaşamına denge getiriyor.
Hande Erçel'in sırlarını öğrenmek, onun hayatını ve karakterini anlamak isteyenler için büyük bir keşif niteliğinde. Hande, sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda ilham veren bir yaşam hikayesi sunuyor. Hande'nin bilinmeyen tarafları, onun insan olma halini ve hayranlarıyla kurduğu samimi bağı ortaya koyuyor. Bu yüzden onu izlemek ve takip etmek, sadece bir eğlence değil, aynı zamanda bir deneyim. Hande'nin kariyerinde attığı adımlar, gelecekteki projeleri ve planları, onun her zaman ileriye dönük bir vizyon taşıdığını gösteriyor. Hande, sadece bugünün değil, yarının da yıldızı. Hande Erçel'in sırları, onun başarısının, samimiyetinin ve zarafetinin temelini oluşturuyor. Bu sırlar, onun hayranları için bir ilham kaynağı ve motivasyon deposu.